Herkese merhabalar. Elektriksel potansiyelin orta ve zor düzey soru çözümünde birlikteyiz. Vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Şekildeki iletken K ve L kürelerini birleştiren iletken tel üzerindeki X anahtarı kapatıldığında R direncinde ısı açığa çıktığı gözlenmiş. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. Burada ısı açığa çıkması için üzerinden bir akım geçmesi gerekir. Çünkü dirençte açığa çıkan enerji I kare çarpı R çarpı T ile ifade ediliyordu. Bir enerji, ısı enerjisi açığa çıkması için de belirli bir akımın geçmesi gerekiyor. O halde bakalım bir yargılara, önermelere. Birinci önerme demiş ki K ve L küreleri pozitif elektrikle yüklüdür. Olabilir. İkisi de pozitif elektrikle yüklüdür. Bir tanesi artı 10Q'dur, bir tanesi artı 2Q'dur. Yük geçişi olur. Yük geçişinden dolayı elektrik akımı gerçekleşir. Yani ısı enerjisi açığa çıkabilir. 2 K ve L kürelerinden biri elektrik yüklü, diğeri nötrdür. Bu da mümkündür. Burada diyelim ki yine 10Q olsun, burada 0 olsun. Dolayısıyla aralarında yük alışverişi olacağı için yine dirençte ısı enerjisi açığa çıkabilir. 3. K ve L küreleri zıt işaretli elektrikle yüklüdür. Bu da olabilir. Bu eksi 10Q'dur. Bu da artı 10Q'dur. Birbirlerini sıfırlayana kadar ya da farklı değerler de olabilir tabi. Yine yük alışverişi olacağı için yine R direncinden akım geçer diyebiliriz. Üçü de doğru olabilir. Cevabımız E seçeneği. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Şekil 1, 2 ve 3'te yük sistemleri tarafından oluşturulmuş elektrik alan çizgileri gösterilmiştir. Buna göre şekil 1, 2 ve 3'teki elektrik alanlarda K noktasından L noktasına doğru elektriksel potansiyel nasıl değişir demiş. Buradaki elektrik alan çizgilerinin giderek sıklaşması, burada sabit olması, burada da giderek seyrekleşmesi aslında bizim çözümümüzle alakalı bir durum değil. Elektrik alan çizgileri sıklaştıkça o noktadaki elektriksel yükün daha yoğun olduğunu söylüyorduk. Fakat bizim buradaki uğraşımız elektriksel potansiyelle alakalı olacak. Elektriksel potansiyel elektrik alan doğrultusunda giderek azalacaktır. Yani K'dan L'ye doğru gidildikçe elektriksel potansiyel azalır. Burada da yine K'dan L'ye doğru gidildikçe azalır. Burada da yine K'dan L'ye doğru gidildikçe azalır. Yani cevabımız üçü de azalır, E seçeneği olmalıdır. Üçüncü sorumuzdayız. Artı Q'lü 3 küçük küresel cisim birbirinden D kadar uzaklıkta tutulurken sistemin elektriksel potansiyel enerjisi E'dir. Bu küreleri birbirinden 2D uzaklıkta yerleştirmek için elektriksel kuvvetlerin yaptığı iş kaç E'dir demiş. Burada şöyle bir mantık kullanalım.
Enerji ünitesinden hatırlayın. Enerjideki değişim yapılan işe eşittir. Bunu burada elektriksel işte de söyleyebiliriz. Başlangıçtaki enerjiyi buluruz, son durumdaki enerjiyi buluruz. Aradaki enerji değişimi yapılan iştir. İlk durumdaki enerji E olarak verilmiş. Bunun ifadesini bir yazalım. Burada 1, 2, 3 diye adlandırdım yükleri. 1, 2 arasındaki potansiyele bakacak olursak KQ kare bölü D kadar. 2, 3 arasındaki potansiyele bakacak olursak KQ kare bölü D kadar ve 1, 3 arasındaki potansiyele bakacak olursak KQ kare bölü D kadar. Yani toplamda 3 KQ kare bölü D bize E olarak verilmiş. Şimdi son durumda aralardaki uzaklık 2D, artık yükler buralarda diye düşüneceğiz. Yine buralara 1, 2, 3 dedim ve bu şekilde hesaplayalım. 1, 2 arasında KQ kare bölü 2D oldu. Yine 2, 3 arasında da aynısı ve 1, 3 arasında da aynısı söz konusu. Toplamda ne oldu bakın? 3 KQ kare bölü 2D oldu. Yani başlangıçtakinin yarısı E bölü 2 oldu. O halde aradaki fark kadar, yani E bölü 2 kadar elektriksel kuvvetler iş yapmıştır diyebiliriz. Dördüncü sorumuzdayız. Kütleleri ve yükleri sırasıyla M, 2M, artı 2Q, eksi Q olan X ve Y iletken cisimleri yatay sürtünmesiz ve yalıtkan bir zeminde tutulmaktadır. Cisimler serbest bırakıldıktan sonra 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi cisimler serbest bırakıldıktan sonra nasıl bir durum gerçekleşecek ona bakalım. Bir tanesi artı bir tanesi eksi yüklü olduğu için bunlar birbirlerine elektriksel kuvvet uygulayacak ve birbirlerini çekecekler. Burada bir F elektriksel, burada bir F elektriksel söz konusu. Tabii ki birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetin değeri de aynı olacak. Birinci önermeye bakalım. Sistemin kütle merkezinin yeri değişmez demiş. Bu bir dursun öncelikle. 2. Cisimler çarpışana kadar X cismi Y cisminden daha fazla yol alır. Şimdi aynı elektriksel kuvvet etki ediyor. Newton'un ikinci yasasını hatırlayalım. F net eşittir ma. Birinci cisme etki eden kuvvet F kadar, kütlesi M kadar. İkinci cisme etki eden kuvvet yine F kadar fakat kütlesi 2M kadar. Yani ikinci cismin ivmesi A ise birinci cismin ivmesi 2A'dır diyebiliriz rahatlıkla. O halde birinci cismin yani X cisminin ivmesi daha fazla olduğu için kat ettiği yol daha fazla olacak. Yani X cismi Y cisminden daha fazla yol alır ifadesi doğrudur. Üçüncü önerme sistemin toplam enerjisi korunur demiş. Bu ifade de doğrudur diyebiliriz direkt. Sürtünmesiz ortam. Sürtünmesiz ortamda cisimlerin arasındaki potansiyel enerji cisimleri harekete geçirecek ve kinetik enerjiye dönüşecek. Yani enerji korunumu söz konusudur ve toplam enerji korunur. Şimdi dönelim birinci önermeye bir daha bakalım. Sistemin kütle merkezinin yeri değişmez demiş. Bunun için şunu söyleyelim. Başlangıçta 2m kütleli cisme x kadar mesafe, m kütleli cisme de 2x kadar mesafede bir kütle merkezinin olacağını söyleyebiliriz. Daha sonra buradaki cisim, x cismi 2 birim ilerlediğinde 2m kütleli cisimde bir birim ilerlediğinde yine toplam sistemin kütle merkezinin yeri değişmeyecektir. Yani bu buradan şöyle düşünelim bakın. Değer vererek ifade edersem daha güzel anlaşılır diye düşünüyorum. Burası x dediğimiz mesafe 100 birim olsun. Burası da 200 birim olsun. Şimdi buradaki 2m 10 birim gitti diye düşünelim. Artık burada 90 kaldı. Bu da o zaman 20 birim gidecektir. Burada da 180 kaldı. Bakın oran yine korunuyor. 90 ve 180. Yani 2m'e yine 1 birim, m'e yine 2 birim olmuş oluyor. Dolayısıyla kütle merkezinin yeri de değişmiyor. Yani cevabımız E seçeneği oldu. Beşinci sorumuzdayız. Sürtünmesiz yatay masa üzerinde aralarında d kadar mesafe olan Q yüklü X ve Y kürelerinden Y sabit tutulup X küresi E kinetik enerjisi ile Y'ye doğru atılıyor. X küresi X yolunu alarak duruyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada cisim buraya doğru fırlatıldı fakat X yolunu alıp durdu. Bu durmanın nedeni ne? Çünkü ters tarafa bir kuvvet etki ediyor. Etki eden kuvvet ne? Cisimler aynı cins yüklü olduğu için elektriksel kuvvet. O halde burada K cisminin enerjisindeki değişim yapılan işe eşittir mantığıyla düşünecek olursak enerjideki değişim yapılan işe eşittir. Enerjideki değişim ne kadardır? E kinetik enerjisiyle fırlatıldı ve buraya geldiğinde durduysa E kadarlık bir enerji sıfırlanmıştır. Peki bunu değişime neden olan şey ne? Elektriksel kuvvetin yaptığı iş, yani F elektriksel çarpı X diyebiliriz. Birinci önermeye bir bakalım şimdi. Bir, sistemin toplam enerjisi sabittir demiş. Sürtünmesiz ortamda sistemin toplam enerjisi sabittir diyebiliriz. Peki burada hocam E ile fırlattık, burada durdu, nasıl sabit olabiliyor? Bunu bir yay sistemi gibi düşünebilirsiniz. Belli bir kinetik enerjiyle fırlatıldı. Fakat o enerji yaydaki enerjiye depolandı. Buradaki durumda ne? E kinetik enerjisiyle fırlatıldı. Cisimlerin yüklerinin potansiyel enerjisine elektriksel potansiyele dönüşmüş oldu. Yani toplam enerji korunmuş oldu. 2. D mesafesi daha büyük olsaydı X mesafesi de daha büyük olurdu. Bu da doğru bir ifadedir. D mesafesi daha büyük olduğunda elektriksel kuvvet, etki edecek elektriksel kuvvet daha düşük olacaktır. Çünkü elektriksel kuvvetin formülünü hatırlayalım. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Buradaki eşittir F elektriksel diyelim. Buradaki D'yi artırırsak buradaki F elektriksel azalacaktır. F elektriksel azalınca da X mesafesi artacaktır diyebiliriz. Yani ikinci önerme doğru. 3. X'in yükü 2Q olsaydı X mesafesi daha büyük olurdu. Bu ifade yanlıştır. Yük 2Q olursa F elektriksel daha büyük olacaktır. F elektriksel daha büyük olursa da X mesafesi daha küçük olmalıdır. Yani üçüncü önerme yanlış. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneği. Altıncı sorumuzdayız. Eşit uzunluktaki iletken iplere bağlı artı 2Q ve artı 4Q olan özdeş küreler şekildeki gibi dengededir.
Küreler birbirine dokundurulup elektrostatik denge sağlandığında tekrar serbest bırakılıyor. Buna göre sistem yeniden dengeye geldiğinde 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru olur demiş. Küreler özdeş, yani kütleleri eşit, bunu unutmayalım. Şimdi kütleler eşit ise başlangıçtaki denge durumunda hatırlayın konu anlatımından buradaki alfa buradaki alfaya eşit oluyordu. Eğer kütleler eşit ise burada M, burada M var, birbirlerini de F elektrikselle itiyorlar diyebiliriz. Şimdi cisimleri birbirine dokundurduğumuzda F elektriksel değeri değişir mi? Başlangıçta K çarpı 2Q çarpı 4Q bölü aralarındaki mesafe D kare, yani 8KQ kare bölü D kareydi. Son durumda toplam yük bölü toplam yarıçap yaptığımızda 6Q bölü 2 dediğimizde artık cisimlerin yükleri 3Q kadar ve 3Q kadar dememiz gerekiyor. O halde son durumdaki elektriksel kuvvet K çarpı 3Q çarpı 3Q bölü D kareden 9KQ kare bölü D kare oldu. Yani bakın ne oldu? Elektriksel kuvvet arttı. Elektriksel kuvvetin artması birbirlerine biraz daha fazla itmesine neden oldu ve buradaki alfa açısı da artmış oldu. 2. X noktasının elektriksel potansiyeli değişmez. X noktasının elektriksel potansiyelini düşünecek olursak, başlangıçta bu yükün burada oluşturduğu elektriksel potansiyel K çarpı 2Q bölü ip uzunluğuna da D kadar diyelim. Artı diğer yükün de K çarpı 4Q bölü D kadar. Yani başlangıçta 6KQ bölü D kadar. Son durumda yükler 3Q 3Q, K çarpı 3Q bölü D, K çarpı 3Q bölü D ne oldu? 6 çarpı KQ bölü D, yani değişmedi, 2 doğru. 3. İpteki gerilme kuvveti artar dedi. Bunu da şöyle düşünebiliriz. Başlangıçta sola doğru bir elektriksel kuvvet, aşağı doğru mg vardı. Bu ikisinin bileşkesi T vardı. Son durumda ne oldu peki? Sola doğru olan elektriksel kuvvet biraz daha arttı. Mg değişmedi. O halde ikisinin bileşkesi olan ip gerilme kuvveti de arttı. Yani cevabımız 1, 2, 3 Edirne oldu. Yedinci sorumuz güzel bir soru. Bu soruyu yakışıklı sorular serisine alsam mı diye düşündüm ama daha sonra buraya koymaya karar verdim. Buyurun bir soruya bakalım. Yatay düzlemde düzleme paralel düzgün E alanında sürtünmesiz nötr plastik bir boru bulunmaktadır. Yarıçapı silindirik borunun iç yarıçapına eşit artı Q yüküne sahip bir küre borunun O noktasından serbest bırakılmaktadır. Buna göre küre P, R, S ve T noktalarından geçerkenki hızlarının büyüklüğünü kıyaslayın demiş.
Şimdi burada şunu görebilirsek mükemmel bir çözüm olacak. Elektrik alanının doğrultusuna bakacak olursak önce iki sağa bir yukarı şeklinde bir doğrultu var. Elektrik alanı dik doğrultudaki potansiyeller birbirine eşit oluyordu. Bunu konu anlatımında söylemiştik. Yani O noktasından 2'ye 1 şeklinde ilerleyelim bakın. Elektrik alan doğrultusunda dik olacak şekilde. Şöyle gidecek olursak tam 2'ye 1, bu noktadaki potansiyellerin aynı olacağını söyleyebiliriz. Aynı şekilde P'den de 2'ye 1 şeklinde ilerlediğimde bakın bu da tam S noktasından geçiyor. Bu noktadaki bu çizgi üzerindeki potansiyellerin de eş olacağını söyleyebiliriz. R'nin de bir eşi yok burada. Onu da yine şöyle çizelim. Bu doğrultu üzerindeki bütün potansiyeller de birbirine eş olacaktır diyebiliriz. Yani elektrik alan doğrultusunda potansiyellerin giderek düşeceğini de az önce söylemiştik. Yanılmıyorsam ikinci sorumuzdaydı. O halde burada şunu söyleyebiliriz. O noktasındaki potansiyel ve T noktasındaki potansiyel birbirine eşit ve en fazladır. Sonra P ve S noktalarındaki potansiyeller birbirine eşittir ve daha sonra da R noktasındaki potansiyel bunların içinde en düşük olanıdır. Fakat bize potansiyel sıralaması sormuyor. Bizden hız büyüklüğü istiyor. Potansiyel gittikçe düşüyor. Peki bu potansiyel azalıp neye dönüşüyor? Kinetik enerjiye dönüşüyor. Hız sorulduğu için de kinetik enerjiye geçiş yapmamız gerekiyor burada. O halde potansiyeli en düşük olan noktada kinetik enerji en fazladır. Yani R noktasının enerjisi en fazla. Daha sonra P ve S noktalarının enerjileri birbirine eşit ve enerjisi en düşük olan da T noktası ve O noktası diyebiliriz. Buradan da hıza geçiş yapacak olursak R'deki hız en fazla, daha sonra P'deki hız eşittir S'ye ve T'deki hız da en düşüktür diyebiliriz. Cevabımız da buradan B seçeneği oldu. 8. sorumuzun da 7. sorumuzdan çok geri kalır yanı yok. Yine güzel, kaliteli bir soru. Sürtünmesiz yalıtkan düzlemde elektrik yükleri artı Q olan özdeş K ve L noktasal yükleri arasındaki uzaklık D olup şekildeki gibi tutulmaktadır. L yükü serbest bırakıldığında denge konumu şekildeki gibi olan yay maksimum D kadar sıkıştığına göre yay sabitini veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Burada başlangıçta K ve L yüklerinin arasında bir potansiyel mevcut. Bu potansiyel KQ kare bölü D kadar. Sonrasında L cismi harekete geçti ve yayı buraya kadar sıkıştırdı diye düşünelim. Yayı sıkıştırdıktan sonra L cismi hala burada ve K ve L arasında bir potansiyel enerji, elektriksel potansiyel enerji hala mevcut.
O potansiyel enerjiyi yazacak olursak o da K çarpı Q kare bölü aralarındaki mesafe 3D kadar. Bu aradaki potansiyel farkı yayı sıkıştırmak için harcandı. Yani 1 bölü 2 çarpı K yay çarpı sıkışma miktarı D'nin karesi. Buradan payda eşitleyip işlem yaptığımızda 3 eksi 1'den 2KQ kare bölü 3D eşittir 1 bölü 2 çarpı K yay çarpı D kare. Bize yay sabitini veren bağıntıyı sordu. Yani buradaki K yayı yalnız bırakacağız. K yayı yalnız bıraktığımda buradaki 2 çarpım olarak geçti. 4KQ kare bölü buradaki D kare de bölüm olarak geçtiği için 3D küp oldu. Yani cevabımız A seçeneği oldu. 9. sorumuzdayız. O merkezli iç içe yerleştirilmiş iletken X ve Y kürelerinin yükleri sırasıyla eksi Q ve artı 2Q'dur. K ve L noktalarının elektriksel potansiyelinin oranı sorulmuş. K noktasının potansiyelini bulalım öncelikle. K noktasındaki potansiyel X küresinden ve Y küresinden kaynaklı olacaktır. Benzer bir soruyu konu anlatımında da çözmüştük. X küresinin K'da oluşturduğu potansiyel X küresinin tam yüzeyinde olduğu için maksimum değerde, yani eksi KQ bölü R kadar olacak. Çünkü X'in yükü eksi Q. Şöyle yanlarına yazayım, daha rahat işlem yapalım. Y'nin burada oluşturduğu potansiyel ise yine Y'nin içerisinde olduğu için bu nokta merkezden kabuğa kadar hep aynı değerdi. 2KQ bölü yarıçap 3R kadar, bakın bölü 3R yazdım. O halde K noktasının potansiyelinin toplam değerine bakacak olursak katsayı olarak düşünelim. Eksi 1 artı 2 bölü 3'ten eksi 1 bölü 3 çıktı. K noktasının potansiyelini bulduk. Şimdi gelelim L noktasının potansiyeline. Yine X ve Y kürelerinden kaynaklı potansiyel olacak. X'in potansiyeli L'de oluşturduğu potansiyel eksi KQ bölü 4R olacak. Y'nin ise 2KQ bölü yine merkezden oraya olan uzaklık 4R olacak. Yani toplam bu da KQ bölü 4R çıktı. Katsayı olarak düşünecek olursak 1 bölü 4 oldu. Oranladığımızda eksi 1 bölü 3 çarpı 4 bölü 1 yani eksi 4 bölü 3 çıktı. Cevabımız A seçeneği. Ve değerli gençler, orta zor düzey soru çözümünün son sorusundayız. Birbirinden D kadar uzakta bulunan 1 kilogram kütleli 2 birim yükün sahip olduğu elektriksel potansiyel enerji EPE'nin yerçekim potansiyel enerjisi EPY'ye oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada bir yük olduğunu düşünelim. X yükü olsun 1 kilogram kütleli ve birim yük dediği için 1 kulombluk bir yük diye düşünelim. Burada da bir Y yükü olsun elimizde. Bu da 1 kilogram kütleli ve bu da birim yük, bu da 1 kulomb. Ve aralarındaki mesafe de D kadar. Bunların aralarındaki elektriksel potansiyel enerjiyi yazalım. E, P, E. K çarpı Yük 1 kulomb kadar, 1 çarpı 1 bölü aradaki mesafede D kadar. Aralarındaki yerçekim potansiyel enerjisi EPY'yi yazacak olursak bu da eksi G çarpı M1 çarpı M2 bölü R olarak yazılıyordu, hatırlayın. Eksi G çarpı kütle 1, diğerinin kütlesi de 1 bölü aralarındaki mesafe yine D kadar. Buradan oran yaptığımızda üst taraf K bölü D, alt tarafta ters çevirip çarptığımızda D bölü eksi G, yani cevabımız K bölü eksi G'den D seçeneği oldu. Orta zor düzey soru çözümünün de sonuna geldik değerli gençler. Bir dahaki videomuz ÖSYM tipi sorular olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.